Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Miraç hadisesinin 500'den fazla meyveleri, faydaları vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç'la bize getirdiği binlerce faydası vardır. Fakat biz burada 5 tane faydasından, 5 tane hediyeden bahsedeceğiz. Miraç'la gelen hediyeler nelerdir? Birincisi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün iman hakikatlerini gözüyle gördü. Miraç'tan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim inandığımız 6 iman hakikatlarını gözleriyle gördü. Melekleri, cenneti, ahireti, hatta Cenab-ı Hakk'ın cemalini gözleriyle müşahede etti. Sözlerinde ve vaadinde en küçük bir hilafı, aksi beyanı olmayan o yüce insan mümin ruhlara manen şöyle diyordu. Sizin inandığınız melekleri, ahireti, Rabbinizin nur cemalini bizzat gördüm. Bu iman esasları vardır, mevcuttur, tereddüt ve şüphe etmeyiniz. Böylece müminler sonsuz bir imana ermenin saadetine kavuştular. Burada bize bir müjde daha getirdi ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Cenab-ı Hakk'ı gördüğü gibi müminlere cennette Cenab-ı Allah'ı göreceğini de müjdeledi. İkinci meyvesi, insan her şeyi merak ediyor. Ayda hayat var mı yok mu diye araştırıyor. Halbuki ay o ezel sultanının memleketinde ancak bir sinek kadar yer kaplıyor. Müminler merak ediyorlar. Rabbimiz bizden ne istiyor? Acaba ne yaparsak Rabbimiz bizden razı olur? Bir yolunu bulsak da doğrudan doğruya Rabbimize muhatap olsak, bizden ne istiyor anlasaydık derken iki cihan serveri 70 bin perde arkasından ezel ve ebed sultanının razı olacağı amelleri Miraç meyvesi olarak getirdi, beşere hediye etti. Bu hediye başta namaz olmak üzere İslam'ın diğer esasları ve ibadetlerdir. Yani demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Miraç'a gitmekle Miraç'ta müminlerin merak ettiği şeyleri aldı ve cevaplarını getirdi. Yani Cenab-ı Allah bizden nasıl razı olur? Biz ne yapalım ki Allah bizden razı olsun meselelerini ve o müminlerden Allah'ın razı olması için yapması gereken emir ve ibadetleri getirdi. Üçüncü meyvesi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ebedi saat definesinin anahtarını alıp getirmiş. Yani ebedi saadeti nasıl kazanırız? Diğer bir ifadeyle cennete nasıl girebiliriz? Onun anahtarını almış getirmiş. Cinlere ve insanlara hediye etmiştir. Alın bu anahtarı. Alın Cenab-ı Hakk'ın bu emirlerini, anahtar makamında olan bu emirleri ve cennete gidin diyor. Peygamber Efendimiz kendi gözüyle cenneti görmüş, sonsuz saadetin varlığını müşahede etmiş ve büyük müjdeyi haber vermiştir. Öyle ki bir adama idam edileceği anda affedilerek yakınında bir saray verilse ve ona bir saray verilse ne kadar sevinir? İdam edilecekti ama idam edilmekten kurtulduğu gibi bir de sarayı kazandı. İşte insanlar Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gelmezden önce yok olacağını zannediyorlardı. Ve Peygamberimiz insanların yok olmayacağını, ebedi olacağını, cennete gideceğini, Allah'ı razı ederlerse cennete gideceğini bildiriyor ve onlara dünyevi saraylar gibi değil, cennet saraylarını haber veriyordu. Öyle de bütün cin ve insanlar sayısınca toplu bir müjde olan sevinç ne kadar önemli ve değerlidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç'tan getirmiş olduğu dördüncü müjde, Peygamber Efendimiz Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın cemalini görme nimetini tattı. Miraç'tan Cenab-ı Hakk'ın cemalini gördü. Bu manevi nimetin cennette müminlere de nasip olacağı müjdesini verdi. Cennete gidersek cennette müminler de Rabbimizi görecek. Bu müjdeyi getirdi. Ayın 14'ü nasıl açıkça gözümüze görüyorsanız Rabbiniz de öyle cennette apaçık göreceksiniz buyurarak bu ezeli müjdeyi bizlere hediye olarak getirdi. Peygamberimiz gördü, insanların rehberi olan peygamberimiz gördü, diğer insanlar da göreceğini bilgisini bize getirmiş oldu. Ve beşinci meyvesi, insan kainatın en kıymetli bir meyvesi ve kainat sahibinin en nazlı bir sevgilisi olduğu Miraç'ta anlaşıldı. Demek ki insan kainatın en kıymetli bir meyvesi ve kainat sahibinin en nazlı bir sevgilisi, yani Cenab-ı Hakk'ın en nazlı bir sevgilisi olduğu Miraç hadisesiyle anlaşıldı. Kainata nispetle küçük bir varlık, zayıf bir canlı olan insan kainata göre efendim gayet küçük bir varlık olan şu insan Miraç meyvesiyle öyle bir dereceye çıktı ki Peygamberimizin miraca çıkmasıyla insan öyle bir değer kazandı ki bütün varlıklar üzerinde bir makam ve mevki kazandı. Çünkü rütbesiz bir askere sen paşa oldun dense ne kadar sevinir? Demek ki Miraç sadece peygamberimizi değil, diğer müminleri de paşa seviyesine çıkardı. Öyle de aciz, fani, devamlı ayrılık ve zeval tokadını yiyen bir çare insana, bu çaresiz insana birden evet öyle de aciz, fani, Devamlı ayrılık ve zeval, ayrılış tokadını yiyen bu çaresiz insana birden sonsuz ve baki bir cennette Rahman Rahim olan Allah'ın rahmetine gireceksin denildiğinde o insan ne kadar büyük bir mevki ve makama çıkar. Cennette hayal hızında, ruh genişliğinde, akıcılığında, kalbin bütün arzularında Cenab-ı Hakk'ın ebedi mülkünde seyir ve seyahate erecektir. Cenab-ı Hakk'ın nur cemalini seyretme nimetini tadacaktır. Böyle bir insanın kalp ve ruhu ne kadar büyük bir sevince kavuşur, değil mi? İşte miracın bu meyvesi insanın en büyük arzu ve hedefidir. İnsanın en büyük sevinç kaynağıdır. Dolayısıyla insanın Cenab-ı Hakk'a karşı ibadet ve kulluğunda insanı gafletten uyandıracak en büyük hadisedir. Cenab-ı Hak bizleri Miraç hakikatini anlayan, idrak eden, yaşayan insanlardan eylesin. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.